Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, Slendrina oynayacağız. Arkadaşlar. Zaten karnım ağrıyor birazcık. Onun için videoyu daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi böyle bir e, yerdeyiz. Amacımız sekiz tane kitap bulmak. Hemen ilk kitabımızı bulduk. Çok güzel. Uy. Bu arada durun. Hah tamam. Şimdi lan ne oluyor? Ekran dönmüyor. Lan siktir. Aa! Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Serde çok oldu ya. İyi herhalde. Şuradan gidiyorum. Lan, lan yeter artık ha. Allah Allah. Allah. En sevmediğim yer. Kanlı yerde hep bir şey oluyor. Bir anahtarım olsa da açsam. Hayır. Bak, bak. Oh. İnşallah bitireceğiz. Hadi şöyle bir bakalım. Ha buraya döneyim tamam. Lan. Oyun donuyor. Allah. En nefret ettiğim yer. Arkadaşlar burada hazin öleceğim ben. Burada ölmezsem ben neyim? Oh be. Evet gidiyoruz. Dört tane bulduk ve hiç anahtar bulamamışık. Allah Allah.
Kilitli demiştik. Hala bakıyorum bir şey yok ya. Lan lan. Of. Allah belanı var ya. Oh. Kimse yok. Lan ne oluyor? Ekran dönmüyor ya. Bu da full yapışın. Hiç olmuyor. Baksana. Bari şöyle yapayım da. Şimdi bakıyoruz. Diyor dört dakika oldu. Buraya baktık. Buraya da bakmışım. Tamam. Ben de buraya gelmeye çalışıyordum. Şimdi ikinci yer. Burada zaten bir şey yok. Bu bir yere gitmiyor. Son gideceğimiz yer burası. Buradan sonra nere var? Şimdi buradan gitsek. Selam. Selamünaleyküm. Ben ben Türk iş seni sev. Allah belanı. Aa anahtar. Uy, lan alsana. Aa, doğru üstüne gidiyorduk. Orada orada kanlı bir yer vardı. O zaten karnım ağrıyor. Daha fazla da beni korkutmayın ya. Allah Allah. O kanlı kanlı bir kapı vardı. Oraya gitsek de orada şimdi gidene kadar lan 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 lan. Ben korkudan karnım ağrıyor en sonunda ya. Oh. Ölmem, ölmem. Lan lan.
Tamam. <gasps> Allah belanı. Şu kapıyı örter misin? Şu kapıyı ört. Ölmem. Oh, ölmedim. Ya hadi ya, video yedi dakika olduktan sonra ne ki? Arkadaşlar bu arada e, bayram mübarek olsun. Ama bu bu Slendrina denen kızın bayramı mübarek olmasın inşallah. Şöyle şuraya gidelim. Arkadaş, ben nereye geldim? Gittim geldim gene aynı yerdeyim. Ben oradan gitmiştim. Gene buradan gideyim abi. Ne olacak? Şöyle dümdüz ilerle diyecektim. Burada bir şey yok. Şu taraf kesin kapalı değil mi arkam? Orada ben gidiyorum geliyorum geliyorum gidiyorum. Ne oluyor ya? Burayı ben açmışım. Tamam, güzel. Lan bir türlü bulamıyorum ya. Uy. Oğlum ne biçim bir oyun. Buradan İnşallah gitmem daha iyi. Be. Yüz defa böyle dedi bize. Bö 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 bö. Bitti bu o kadar yani. Allah'ım yarabbim. Lan yine arkamda deme. Deme. Ah tamam. Arkadaşlar yarın köye gideceğiz. Onun için ya ya arkadaşlar kaç kere dolanmışım ya buralara. Baksana. Böyle dolanmışım. Oradan geçmişim. Mecbur öte taraftakilere bakacağım. Ben nereden geldiysem buraya. Oyunu bitiremeyeceğiz. Yani. Şuralara da bakıyorum. Yok ki. Bence ilk anahtarımızı orada kullanmalıydık. Baksana şimdi anahtar arayışı. La ayaklarıma kara sular indi ya. Boş bir yere inmeyek de. Lan. Hı, tamam. Lan. Oh be. Ben gene biraz daha dikkatli bakıyorum ki.
Şuradan geçtim. Dümdüz gitmemişim. Gene arkaya gelmişim. Lan. Gene gene belalı yere geldim ya. Arkadaşlar kuzenim geldi diye video ayar mı versem? Siz mi düşünseniz? Şöyle. Bu ne?
Gel top oynayalım lan.
Ne oluyor lan? Oha.
Lan gel gel abim bekliyor.
Lan Kerem senin kafanı kıracağım.
Bak şöyle şöyle oynayayım. Şöyle yap.
<laughs> Lan dur lan dur dur.
Bak disko kafa atayım hadi.
Dur bak şimdi zaten öleyim mi lan?
Buraları kesici.
Senin yüzünden neyse öleyim bari.
Kesme kesme.
Öldür lan beni. Öldür, neredesin?
Şuraya git şöyle şöyle yap.
Alo. Selamun aleyküm. Neredesin lan? Bir dakika.
Anahtar da var.
Bir dakika. Ark döndüm evlat. Lan var mı? Yok be.
Ne oldu?
Lan var desene. Görmüyorum ki şeyden. Son anahtar burada. Aa, bir tane daha anahtar. Oh Allah yardım.
Gözüm mükemmel görmüyor anahtarı.
İyi, anahtarı kullandım tekrar.
Ortada.
Allah yardım ediyor işte bak.
Lan yürü ya.
Lan çocuk seni var ya. Kapıyı ört lan.
Gel ha gel.
Kapıyı ört.
Geldi.
Geleyim. Neyse arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Ee, hala da ya inşallah buradadır. Yoksa pes ediyorum.